Döviz piyasaları yine alt üst oldu. Rekor üstüne rekor geliyor. Ülke genelinde olduğu gibi Nevşehir'de de neredeyse tüm vatandaşların gözü kulağı yatırım piyasalarında. En büyük yatırım araçlarından olan dolar ve euro güne bir hayli hareketli başladı. Euro otuz dört lirayı görürken dolar ise otuz bir virgül yirmi beşe kadar dayandı. Yükselişin hemen ardından Nevşehirli yatırımcıların birçoğu elindeki Türk liralarının daha da artacak endişesiyle dövize çevirdi. Bazıları ise yükselişi fırsat bilip bozdurdu. Nevşehirli sarraflar bu ve buna benzer dalgalanmaların devam edeceğini dile getiriyor.